Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay. Bu videomda sizlere bir süre önce YouTube'un yeni çıkardığı bir özelliği ve bu özelliği nasıl kullanabileceğimizi anlatmaya çalışacağım. YouTube'un bu yeni özelliğinin adı Chapters, yani bölümler. Evet arkadaşlar, YouTube Chapters yani YouTube bölümler ya da kısımlar, siz ne demek isterseniz nedir? Şimdi öncelikle kısaca bundan bahsedeyim. Özellikle izlediğimiz uzun videolarda bazen geçe geçe izliyoruz. Sadece işimize yarayan kısımları izlemek istiyoruz. Çünkü hepimizin zamanı kıymetli tabii ki. Ben de yaptığım videolarda artık bu chapters yani bölümler özelliğini kullanacağım. Dolayısıyla sizler bir videomu izlerken aşağıdaki videoyu yürütme kısmında hangi bölümde hangi konu başlıklarının olduğunu göreceksiniz ve sadece işinize yarayan kısımları böylece izleyebileceksiniz. Şu anda birçok YouTuber bu özelliği kullanmaya başladı arkadaşlar. Türkiye'de çok fazla bir kanalda görmedim. Ee, şimdi ilk olarak ben de bir videomda bunu uygulayacağım. Nasıl uygulanacağını açıklayacağım sizlere. Sizler de kendi YouTube kanallarınızda dilerseniz bu chapters yani bölümler özelliğini kullanabilirsiniz. Mesela burada Instagram story ipuçları videomda kısımlara ayırayım videomu. Öncelikle videomun özelliklerine giriyorum arkadaşlar. Videoyu düzenle kısmına giriyorum. Videoyu düzenle kısmına girdikten sonra YouTube Studio'da e, videomun düzenleme kısmı açılıyor. Buradaki aşağıdaki açıklama kısmına geliyorum. Açıklama kısmında istediğiniz herhangi bir kısma bunu yazabilirsiniz öncelikle. Onu söyleyeyim. Şimdi şöyle bir boşluk bırakacağım öncelikle. Şimdi ben burada kendi videomu izleyerek videomun hangi saniyesinde hangi bölüme başlıyor onu görmem gerekiyor. O yüzden videomu açıyorum yandan ve izliyorum.
Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay. YouTube'a gönderilerinizi kalıp
Evet, mesela ben burada sıfır sıfır kırk ikide ilk ipucundan bahsetmeye başlamışım. O yüzden açıklama kısmına geldim ve buraya sıfır sıfır kırk iki yazıyorum. Şöyle boşluk bırakalım biraz. Evet, buradaki kısmın konu başlığı gönderileri kalıp içerisine yerleştirme. Daha sonra devam ediyorum videoma.
içeriğimize eklemek istediğimiz
Evet, bir kırk dörtte bu kalıpların kullanımını anlatmışım. O yüzden buraya geldim ve sıfır bir kırk dört yazdım. Kalıpların kullanımı. Evet, bu şekilde videomu şimdi izleyerek arkadaşlar hangi saniyede hangi konudan bahsetmişim tek tek buraya yazacağım, devam edeceğim. Hızlandırılmış şekilde burayı izleyelim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi videoda anlattığım tüm kısımları saniye saniye ve konu başlıkları halinde açıklama kısmına ekledim arkadaşlar. Şimdi en dikkat etmemiz gereken yere geldik. Eğer bunu yapmazsak çünkü o chapters bölüm kısmı oluşmuyor. Şimdi tekrar saniyeleri yazdığım kısma geldim ve en üste tıkladım. Burada sıfır nokta sıfır sıfırı yani başlangıç kısmını eklememiz gerekiyor. Bu kodla birlikte aslında bu chapters özelliği aktive hale geliyor. O yüzden buraya da sıfırıncı saniyeyi ekledikten sonra buraya da açılış bölümü yazıyorum. Evet, şimdi artık olması gerekiyor. İsterseniz bir test edelim.
Videomu kaydediyorum arkadaşlar. Ve buradan kopyala diyorum linki. Yeni bir sekmede açıyorum şimdi.
Sonra uygula diyorum.
Evet, videomu açtım ve gördüğünüz gibi aşağıda her bir kısım için bakın konu başlıkları halinde parça parça izleyebiliyoruz. Mesela burada sıfır nokta otuz ikide hikayede arka plan ekleme gelmiş. Burada beş nokta yirmide PicsArt ile arka plan hazırlama gelmiş. Ee, işte arka plan rengi değiştirme şurada başlıyor ve şu kadar sürüyor. Bunların hepsini parça parça ayırabilirsiniz. Dolayısıyla ben de bundan sonra yaptığım uzun videolarda bu şekilde bölümlere ayıracağım. Peki siz YouTube'un bu yeni özelliği hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorum kısmında benimle paylaşın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.